Şimdi çocuklar yazılıya hazırlık sorularımızı çözüyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta bu sorulara çok benzer sorular çıktığı zaman yapabiliriz. Soru bir. Bir ankete katılan kişilerin yüzde otuz beşi katılıyorum cevabını vermiştir. Ankete iki yüz kişi katıldığına göre katılıyorum cevabını veren kaç kişi vardır? Bunlarla ilgili biz çok farklı birkaç yöntem yapmıştık. Şimdi birinci yöntemimizle başlıyorduk. Neydi hemen? yüzde otuz beşi kesir olarak otuz beş bölü yüz olarak yazdım. Kaç kişi var? iki yüz. iki yüz kişi çarpı otuz beş bölü yüz. Ve burada ne yapıyorum? Gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. İki tane sıfır aşağıda, iki tane sıfır yukarıda. Ne kaldı şimdi yukarıda sadeleştirmelerden sonra? iki çarpı otuz beş. Bu da kaça eşit? yetmiş kişiye.
Yetmiş.
Yani cevabımız C şıkkı. Hızlı geçiyorum daha fazla soru çözebilmek için. Sanıyorum anlaşıldı. Önemli bir soru kalıbı çocuklar. Mutlaka karşınıza gelecek. Tabii ki şık bu değil. Bunu çok dikkatli dinleyelim. Benzer soruları göreceksiniz. Evet, on dokuz bölü yirmi beş küçüktür. Yüzde kare. O da küçüktür. otuz dokuz bölü elli sıralamasında karenin yerine ne gelmesi gerekiyor? Bu gibi sorularda sevgili Fatma ne yapmam gerekir, fikrin var mı? O zaman biz fikir sormakla vakit kaybetmeyelim. Hızlıca yapalım, yazılımıza hazırlık olsun. Öncelikle bakın ortadaki yüzde olarak verilmiş. Ben hemen paydaları eşitleyerek hepsini yüzdeye çevirebilir miyim? Evet. yirmi beş sayısını kaç ile çarparsam yüz elde ederim? Çok güzel, dört. elli sayısını kaç ile çarparsam yüz elde edilir?
İki.
iki. Harika. Peki genişletme yöntemini kullanırken ne yapıyorum? Pay ile çarpıyorum. Sonra payda ile çarpıyorum. Çizdim kesir çizgimi, yüzümü yazdım. dört ile on dokuzu çarpıyorum. dört kere dokuz otuz altı, üç elde. dört kere bir dört, üç elde yetmiş altı. Güzel. O zaman ben birinci ifademi yüzde yetmiş altı olarak buldum mu?
Evet.
Buldum. Aradaki işaretim küçüktür yüzde kare. Şimdi diğerini yazıyorum. Hemen paydamı yazdım yüz olarak. iki kere dokuz on sekiz, bir elde. iki kere üç altı, bir elde yedi. E buna ne dedim? Bu da yüzde yetmiş sekiz.
Yüz yetmiş. De yetmiş sekiz.
Peki yetmiş altı küçüktür nokta nokta, o da küçüktür yetmiş sekiz. Dediğime göre benim aradaki bana sorulan bu karenin yerine gelmesi gereken sayı kaçtır?
yetmiş altı ile yetmiş sekiz arasında. E yetmiş yedi var, var tabii ki. Doğru cevap yetmiş yedi.
Cevap B.
Güzel. Bu soru kalıbımızı da geçtik. Gelelim üçüncü soru kalıbı. Tabii burada reklamını yapmayalım. <laughs> Evet, üçüncü soru kalıbımızı göstermeyelim. Sitenin adı çıkmasın değil mi? Evet. Bakalım. Ondalık gösterimi sıfır tam onda iki olan sayının yüzde sembolüyle gösterimi. E bu çok kolay oldu. Ama yine de yapalım. sıfır tam onda ikiyi ne yapmam gerekiyordu? Önce kesre çeviriyorum ve diyorum ki iki bölü on.
Bölmemiz.
Sonra ne yapıyorum?
Bölüyoruz.
Paydasını yüz olacak şekilde genişletiyorum. on kere on yüz, on kere iki yirmi ve buna diyorum ki yüzde yirmi.
yirmi.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet, mutlu oldum.
beş.
Ve yine geçiyorum. Bakalım reklam olmadan gelsin. Önemli bir soru kalıbı. Evet. Ne diyor? Aşağıda bazı sayıların kesir, ondalık gösterim ve yüzde sembolüyle gösterimleri verilmiştir. Burada çocuklar semboller vermiş. Üçgen, çember ve kare. Diyor ki bunların toplamı. Yine hızlı geçiyorum. Birinciye bakıyorum. Ben bu üçgeni bulabilmek için ondalık olarak sıfır tam onda iki verilen sayıyı yüzdelik olarak, yani önce kesir olarak gösterelim.
Kesire çevireceğiz.
Nasıl gösteririm? iki bölü on. Peki bunu yüzde olarak gösterebilmek için ne yapmam lazım? Her iki tarafı on ile çarparsam ne oldu? yirmi bölü yüz, bu da yüzde yirmi. Yani ben üçgen yerine ne buldum?
yirmi.
yirmi. Hemen hızlı bir şekilde ikincisine geçtim. otuz iki bölü elli. Bunu yüz yapabilmek için ne yapıyorum?
iki ile çarpıyoruz.
Paydayı iki ile çarpıyorum. Burası yüz oldu. Burası da altmış dört oldu değil mi? Güzel. Peki bunu yüzde olarak nasıl gösteriyorum?
Yüzde altmış dört.
Eşittir yüzde altmış dört ve daire yerine ne yazdım?
altmış dört.
altmış dört. Çok güzel. Şimdi sıfır tam yüzde on yedi. Bunu da direkt ben nasıl gösteririm?
Kesire
Yüzde on yedi. Ve kare yerine de on yedi yazarım. Bana neyi sordu? Toplamlarını. Yani yirmi, altmış dört, on yedi.
on yedi.
Bunları topladığım zaman ne bulurum?
doksan iki. doksan bir.
yüz bir. Tabii ki biri yazamadık. Evet, yüz bir. Yani D seçeneği.
D şıkkı. Evet.
Soruları çocuklar biraz hızlı anlatıyorum. Daha fazla soru çözelim. Sınavımıza kolaylık olsun, yardımcı olsun diye. Ama sizler anlamadığınızı durdurarak izleyebilirsiniz. Geçelim bakalım. Başka ne var? Önemli bir soru. Şimdi çocuklar geometrik şekillerden birincisine diyor ki hangisi yanlıştır? Birincisine bakalım. Birinci şekil nedir desem, sevgili Emirhan ısrarla parmak kaldırıyor. Nedir?
Hocam.
A şıkkındaki şekli incele.
Beş. Beş.
F E nedir ama onun adı ne? F E bu bir ışın. Işın dediğim neydi? Belli bir noktadan başlayıp sonsuza kadar giden doğru idi. Peki başlangıç noktası önemli miydi? Işında başlangıç noktası çok önemli. Çünkü isimlendirirken başlangıç noktasına göre isimlendiriyorum. Nasıl yani? A şıkkına baktım. F E ışını demiş, yanlış demiş. Doğrusu ne olmalıydı?
F.
E F ışını.
F ışını.
Neden? Çünkü nereden başlıyorsa oradan isimlendirilir.
E'den.
Peki ikinciye baktım. E doğru onlar. K L doğru parçası.
S.
Üçüncü D M ışını. Dördüncü A B doğrusu. O zaman bakıyorum, bir kez daha tekrar amaçlı söylüyorum. Doğru parçası olabilmesi için başlangıcı ve bitişi belli olmalı. Mesela elimdeki çubuk bir doğru parçasıdır değil mi? Evet. Işın olabilmesi için kaynağı belli, belli bir noktadan başlıyor, sonsuza kadar uzanıyor. Bunu somut olarak nasıl örnek verebiliriz? Güneş ışığını, lazer gibi ışıklarla örneklendirebilirim. Peki A B doğrusu en son D şıkkında. Doğruya somut bir örnek verebilir miyim? Hayır. Bu yüzden çocuklar iki ucu böyle sonsuza kadar gittiğini belli eden noktalar kümesini, yani şu çizgiyi çizerek somut bir örnek veremediğimi gösteririm.
Doğru. Doğrusu. Doğru. Aşık.
Bunu da geçelim. Tabii ki doğru cevabımız A şıkkı. Doğru cevabımız derken yanlış olan doğru cevap. Ve bunu da yapalım çocuklar. Ondan sonrasını bırakalım. Bu da çok önemli bir soru kalıbı. Yine karşınıza çıkacak. Özellikle söylüyorum. Demedi demeyin. Ne diyor? beş tam binde dört nokta altı. Büyüktür. beş tam gene bakın binde nokta yetmiş altı sıralamasında üçgen ve kare birer rakamdır buna göre.
Nokta. Şal.
Karenin alabileceği en büyük değer için. Dikkat edin, adını altını çizmiş zaten. Karenin alacağı en büyük değer için üçgenin alacağı en küçük değer. Bu gibi sorularda altı çizili ifadelere mutlaka dikkat edelim ve bakalım.
Bir kez daha yazmama gerek yok sanırım. Şimdi geldim karenin en büyük değeri ne almasından başlayalım ama önce biz şu ifadeleri bir karşılaştıralım. Tam kısımlara baktım. beş tam, beş tam. Bunlar birbirine eşit. İkinciye baktım çocuklar. Onda birler basamağı yani. Onda birler basamağının en büyük değeri alması lazım. Bu durumda kaç alması lazım? Burası dört olduğuna göre onda birler basamağı da dört olabilir.
Beş.
beş olursa eğer, beş diyenler kimdi? Üzgünüm. beş olursa eğer bu bundan büyük olmaz ki. Burası daha büyük olur. İşte ifade yanlış olur. O zaman ne demem lazım?
Dört.
Karenin dört olması gerekir. Peki kare dört olursa, yani şu şekilde yazdım. dört, üçgen altı büyüktür. beş tam dört, evet bin de dört yüz yetmiş altı. Bundan sonrasını nasıl düşünmem lazım? Bakın şunları karşılaştırdım. Tam kısımlar eşit. Onda birler basamağı eşit. Yüzde birler basamağını bana soruyor. Karşılaştırma yapmam lazım. E binde birler basamağı da eşit. Bu durumda çocuklar birinci ifadenin ikinciden büyük olabilmesi için üçgenin sekiz olması gerekir.
Altı.
Neden? Çünkü ikinci ifadede yedi olarak verilmiş. Daha büyük olması gerekir. Ve bu durumda doğru cevabım nedir?
Sekiz.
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 Bu kadar soru yeter diye düşünüyorum.
Evet.
Diğerlerini de başka bir videoda anlatırız. Anlayanları göreyim.